Herkese merhaba. Bu bölümde gerçekten önemli bir konuya dalıyoruz. Görme yetersizliği. Peki ama bu tam olarak ne demek? İnsanların hayatını nasıl etkiliyor? Gelin hep birlikte bu konunun detaylarına inelim. Hadi en temelden çok basit bir soruyla başlayalım, olur mu? Bir çocuğun görmekte zorlandığını, yani dünyayı tam olarak net göremediğini nasıl fark edersiniz? Bu soru aslında bir ebeveyn ya da öğretmen için belki de en can alıcı sorulardan biri. Peki nedir bu ipuçları, nelere dikkat etmemiz lazım? Şimdi gelin bir görme sorununun o ilk minik sinyallerine, o en belirgin işaretlerine bir odaklanalım bakalım. Mesela sürekli gözlerini ovuşturan bir çocuk düşünün ya da bir kitabı okurken neredeyse yüzüne yapıştıran veya sınıfta tahtada ne yazdığını görmek için devamlı yanındakine soran bir öğrenci. İşte bunların hepsi aslında sessiz bir yardım çağrısı olabilir, biliyor musunuz? Hatta sık sık yaşanan baş ağrıları veya baş dönmeleri de kesinlikle gözden kaçılmaması gereken çok önemli bir belirti. Tamam, diyelim ki bu belirtileri fark ettik. Sonra ne olacak? İşin bilimsel tarafı ne diyor bu duruma? Yani birinin görme yeteneğini öyle bana göre değil de objektif olarak nasıl ölçebiliriz? İşte tam bu noktada standart testler devreye giriyor. Evet, hani şu hepimizin bir yerlerden bildiği o meşhur göz tablosu var ya, işte o Snellen kartı. Bütün mesele standart bir mesafeden, ki bu genellikle 6 metredir, kişinin ne kadar küçük detayları seçebildiğini anlamak. Bu test, görme keskinliğinin adeta birincil ölçütü. Peki, test yapıldı ve elimize şöyle sayılar geldi. 20/200. Bu ne anlama geliyor? Şimdi bu 20 ve 200 aslında Amerikan ölçü birimi olan feet ile ifade ediliyor. Bizim için daha anlaşılır olması için şöyle düşünelim. Normal sağlıklı gözleri olan birinin tam 60 metre uzaktan net bir şekilde gördüğü bir nesneyi 20/200 gören bir kişi ancak 6 metreye kadar yaklaştığında görebiliyor. Bakın aradaki fark gerçekten de devasa. Şimdi bakın, burası gerçekten çok kritik bir nokta. Çünkü görme yetersizliğini tanımlamanın tek bir yolu yok. Aslında iki farklı yaklaşım var. Biri tamamen tıbbi, o rakamlara, ölçümlere odaklanıyor. Diğeri ise çok daha pratik bir yerden bakıyor. Bu kişi günlük hayatta, özellikle de eğitimde mevcut görmesini nasıl kullanıyor? Ve bu iki tanım arasındaki fark, inanın bana, dağlar kadar. Yasal tanım daha çok devlet yardımları, sosyal haklar gibi konularla ilgili. Yani kim yasal olarak görme engelli sayılır sorusuna o tıbbi sayılarla bir cevap veriyor. Ama eğitsel tanım, işte o bir öğretmen için paha biçilmez. Çünkü o şu soruyu soruyor. Peki bu öğrenci en iyi nasıl öğrenir? Dokunarak mı, işiterek mi, yoksa mevcut görme yetisini çeşitli yardımlarla kullanarak mı? Gördünüz mü farkı? Aslında bütün meseleyi özetleyen cümle tam olarak bu. Biri o tıbbi ölçümlere odaklanıyor, diğeri ise çocuğun öğrenme kanalına, yani potansiyeline odaklanıyor. Biri etiketliyor, diğeri ise çözüm arıyor.
Peki bütün bu görme sorunlarının arkasında ne var? Yani temel nedenler neler? Hadi şimdi en yaygın olan kırma kusurlarından başlayıp daha ciddi göz hastalıklarına kadar uzanan sebeplere şöyle bir bakalım.
Aslında en sık karşılaştığımız sorunlar gözün bir kamera gibi ışığı doğru yere, yani retinaya odaklayamamasıyla ilgili. Eğer görüntü retinanın önüne düşüyorsa buna miyopi diyoruz, yani uzağı net görememe. Eğer arkasına düşüyorsa bu da hipermetropi, yani yakını görememe. Astigmatizmada ise durum biraz daha karışık. Görüntü tek bir noktaya odaklanamıyor ve her şey bulanık görünüyor.
Tabii keşke bütün sorunlar ışığın yanlış odaklanması kadar basit olsa. Bazen durum çok daha ciddi olabiliyor. Mesela glokom, yani göz tansiyonu. Göz içindeki basıncı tehlikeli seviyelere çıkarabiliyor. Veya katarakt, göz merceğinin adeta buzlu bir cam gibi bulanıklaşmasına neden oluyor. Bir de retinitis pigmentosa gibi genetik rahatsızlıklar var ki bunlar da görme kaybının çok daha ağır nedenleri arasında. Şimdiye kadar biraz sorunlardan bahsettik, artık çözümlere geçme zamanı. Ve görme engelli bireylerin öğrenme dünyasını kökünden değiştiren o dahiyane buluşla, yani Braille alfabesiyle başlayalım.
Şimdi size bir sayı göstereceğim. Sadece tek bir sayı. 15. Bu sayının ne anlama geldiği hakkında bir fikriniz var mı? Cevabı duyduğunuzda gerçekten çok şaşıracaksınız, emin olabilirsiniz. İşte bu 15, Louis Braille'in bütün dünyayı değiştiren o muhteşem sistemi, yani kendi adıyla anılan alfabeyi geliştirdiğindeki yaşıydı. Düşünebiliyor musunuz? Sadece 15 yaşında bir genç, askerlerin gece karanlığında iletişim kurmak için kullandığı bir şifreleme sisteminden ilham alıyor ve bunu milyonlarca insanın okuyup yazabilmesi için bir alfabeye dönüştürüyor. Bu insan zekasının ve azminin ne kadar inanılmaz olduğunun kanıtı değil de nedir?
Peki bu dahiyane sistemin mantığı ne? Nasıl çalışıyor? Aslında temelinde çok basit bir fikir var, altı noktalı bir hücre. Evet, sadece altı nokta. Bu altı noktanın farklı farklı kombinasyonları, yani hangilerinin kabartılıp hangilerinin kabartılmadığı, alfabedeki bütün harfleri, sayıları, hatta noktalama işaretlerini bile temsil ediyor. Okuma parmak uçlarıyla hepimizin bildiği gibi soldan sağa doğru yapılıyor. Ama ilginç bir detay var, yazma işlemi geleneksel yöntemle tam tersi yönde, yani sağdan sola doğru gerçekleştiriliyor. Okuma yazma inanılmaz önemli, evet. Ama bunun da ötesinde belki de en temel becerilerden biri var. Dünyada tek başına, bağımsız ve en önemlisi güvenli bir şekilde hareket edebilmek. Şimdi biraz da bu konuya odaklanalım. Bu alanda bilmemiz gereken iki kilit kavram var. Yönelim yani oryantasyon ve hareketlilik yani mobilite. Yönelim sizin zihinsel haritanızdır. Ben şu an neredeyim sorusunun cevabıdır. Hareketlilik ise o haritayı kullanarak A noktasından B noktasına gitme eyleminin kendisidir. Anlayacağınız biri olmadan diğeri pek bir işe yaramaz. Bu ikisi ayrılmaz bir bütün.
Peki bu bağımsız hareket nasıl sağlanıyor? Bunun için geliştirilmiş çeşitli araçlar ve teknikler var tabii ki. En yaygını, hepimizin aklına ilk gelen o uzun beyaz baston. Ama sadece o değil. Gören bir rehberin yardımı, özel olarak eğitilmiş rehber köpekler ve hatta çevredeki engelleri sesli veya lazer sinyalleriyle bildiren elektronik cihazlar da günümüzde sıkça kullanılıyor. Ve şimdi belki de hepimizin bilmesi gereken en temel nezaket ve güvenlik kuralı geliyor. Eğer görme engelli birine yolda rehberlik ediyorsanız, lütfen onu asla kolundan ya da omzundan itip çekmeyin. Bu çok yanlış. Doğru yöntem şudur: siz yarım veya bir adım önde yürürsünüz ve onun sizin kolunuzu dirseğinizin hemen üzerinden tutmasına izin verirsiniz. Bu kadar basit. Bu hem saygının hem de doğru tekniğin en net göstergesi.
Ve bu bölümü gelin hep birlikte üzerinde düşüneceğimiz bir soruyla bitirelim. Acaba insanlığımızın asıl ölçüsü karşımıza çıkan zorluklar, engeller mi? Yoksa o engelleri aşmak için geliştirdiğimiz Braille alfabesi gibi, uzun baston gibi dahiyane ve empati dolu çözümler mi? Ne dersiniz? Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.